Çapayı buraya sağ tık yaptığımda bu kadarlık bir alanı tarlaya çeviriyor. Ortasına su bırakıyor arkadaşlar. Otomatik tarla yapma çapası olarak da kullanabilirsiniz. Yani otomatik olarak tek tıkla arkadaşlar tarla yapabiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar kazmayı atıyoruz, altın kazmamızı. Üzerine bir tane esans atıyoruz ve tata, çok efsane şekilde maden yapabilirsiniz. Abi çok hızlı. Direkt kırıyorsunuz. Çok hızlı koşuyorsunuz da. Şöyle yapsam. Uhuhu, şuna bakın. Abi yemin ederim var ya çok güzel bir şeymiş bu. Çok hızlı şekilde elmas bulabilirsiniz bu şekilde. Bak abi kalbim çok temiz. Çok hızlı şekilde elmas bulabilirsiniz dedim. Direkt <laughs> elmas buldum, şuna baksanıza. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar daha önce görmediğiniz buzdan eşyaları size göstereceğim. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza çok güzel bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir arkadaşlar ve bir milyon abone olmamıza çok az kaldı. Aşağıdan abone olup yandaki çıkan çan işaretini tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu göstereceğim eşyaları siz de kendi Minecraft'ınızda kolaylıkla yapabilirsiniz. Datapack'in linkini açıklama kısmına bırakırım. Çok efsane özellikleri olan eşyalar yapacağız. Şimdi bu sandığımızda arkadaşlar mavi buz var, kızıltaş tozu var, kar topu var, bir tane de arkadaşlar buğday tohumu var. Bunları yere atıyorsunuz. Herhangi bir yere atın arkadaşlar. Yani sayıları bu şekilde olacak. dört, altı, dört, bir olacak arkadaşlar. Bunları atalım. Attıktan sonra arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi buzdan bir tohum elde ettik. Bunu normal tarlaya ekemiyorsunuz. Bunu arkadaşlar bir tane buzun üstüne atacaksınız. Attıktan sonra arkadaşlar böyle partiküller falan çıktı ve birazdan görmüş olduğunuz gibi beş tane böyle fidan çıktı arkadaşlar. Bunlar büyüyecek. Bunların büyümesini beklemeyeceğiz arkadaşlar. Ben zaten şöyle ileri tarafta bir yerde büyütmüştüm. Arkadaşlar böyle bir şekilde şekil alacak. Yani ben size göstermek için buraya kadar geldim. Hemen yerimize doğru gidelim. Arkadaşlar bizim ektiğimiz fidan da büyümeye başladı. Bunu beklemeyeceğiz zaten, ben videodan önce sandığıma stokladım. Şimdi bize gerekli olan eşyaların başında altından eşyalar geliyor. Bunların hepsini envanterime alayım. Bunların çeşitli özellikleri varmış ama ben hiçbirisini bilmiyorum. Sadece kazmayı mı biliyordum? Yok. Sadece çapayı biliyorum arkadaşlar. Kazmayı da bilmiyorum. Şimdi kılıçtan başlayalım. Kılıcı yere atıyorsunuz, altın kılıcı. Üzerine arkadaşlar buz esansı atacaksınız. Attıktan sonra görmüş olduğunuz gibi şekli değişti. Bu ne işe yarıyor? Hemen ben şuradaki canavarlardan bir tanesini de deneyelim. Creeper'da deneyelim. Creeper'a bakalım ne yapacak. Vurdum. Ne diyor? Using ice tool without essence. İkinci elime mi alacağım? Öyleydi galiba. Dur bakayım. Aa, bu ne? Hayır, patlattı be. Hepsini niye patlattın? Arkadaşlar şöyle bir şey. Görmüş olduğunuz gibi Creeper'ı çok efsane şekilde dondurdu. Hemen deniyoruz. <gasps> Bu ne? Şuna bakın. Hareket edemiyorlar arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir kılıcımız varmış ama geliyor. Tamam şimdi arkadaşlar bir tane daha vurayım. Öl bakayım. Ne oldu? Yanıyorsun. Şimdi ben bir burada bir golem görmüştüm. Golemde denesem ne olur acaba? Şimdi bak ölebilirim. Kırılma efekti falan da geliyor arkadaşlar. Ama deneyeceğim. Merhaba golem. Bak sakın vurma. Oh! Aa, golem de işe yaramıyor. Golem de işe yaramıyor. Golem de işe yaramıyor. Görev iptal. Görev iptal. <laughs> Mayday mayday. <laughs> Golem de işe yaramıyormuş arkadaşlar. Sakın denemeyin. Normal böyle görmüş olduğunuz moblarda yarıyor. Bakın. Aa!
Zararlı moblarda yarıyor arkadaşlar. Size direkt saldıran moblarda yarıyormuş. Hemen ben birkaç tane yağmacı çağırayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yağmacı da böyle hareketsiz kalıyor. İstediğiniz kadar vurabilirsiniz. Ama şöyle bir şey, kılıcınız vesaire çabuk kırılıyor arkadaşlar. Aha bu da öldü. Güzel güzel, bunu da öldürdük. Creeper'ın böyle olması çok güzel ya. Baksanıza patlıyor ama az daha beni öldürüyordun. Vallahi az daha beni öldürüyordu ya. Durun durun durun, hemen birazcık yemek yiyelim. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi bitkimiz yetişti. Envanterimdeki esanslar kırk yedi tane. Hemen yanına gidiyorum arkadaşlar. Bakın kırıldı. Kaç tane oldu? elli altı tane oldu. Bayağı bir güzel yani. Buradaki çiçeği de kullanabiliyorsunuz. Allah'tan bu görmüş olduğunuz sandık kırılmadı diyeceğim. Zaten gerek yok. İçindeki her şeyi almışım diyecektim de yok, esansları almamışım. Esansları alayım. Patlar matlar sonra uğraştırıyor arkadaşlar beni. Şimdi hemen bir sonraki Minecraft eşyamıza geçelim. Kazmayı deneyeceğiz. Hemen arkadaşlar kazmayı atıyoruz, altın kazmamızı. Üzerine bir tane esans atıyoruz ve tata görmüş olduğunuz gibi buzdan bir Golden Ice Pickaxe oldu. Çok değişik bir ismi var. Buradaki madenleri kıracağım. Ne? Tek atıyorsunuz. Aa, acele beş verdi. Hız iki verdi. Zıplama desteği üç verdi. Abi çok güzel. Bir şey daha deneyeceğim. Obsidyen alalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar hızlı şekilde kıracağız. Şimdi buraya da bir tane kırık taş koyalım. Bakalım obsidyeni ne kadar hızlı kıracağız. He, obsidyeni o kadar hızlı kıramıyormuşuz arkadaşlar. Yani o kadar güçlü bir kazma değilmiş ama gerçekten elmastan yapılsaydı çok hızlı şekilde obsidyen toplayabilirdik. Bakın görmüş olduğunuz gibi kırdım da envanterime geldi mi o? elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. Gelmedi galiba değil mi? Galiba gelmedi arkadaşlar. Tam emin değilim ama bir dakika. Time to left polar mining. Yok, gelmiyor. Envanterime gelmiyor. Şimdi şöyle bir şey, bizim aşağıda görmüş olduğunuz gibi dört bin dört yüz saniyemiz var. Bu saniye içinde arkadaşlar biz hızlı şekilde maden yapabiliyoruz. Gerçekten mükemmel. Baksanıza. Efor sarf etmeden hızlı hızlı kırıyorsunuz arkadaşlar. Ama kazmanız da kırılıyor. Yani kazmanız o kadar dayanıklı değil ve bu kadar, yani eğer buna kırılmazlık basmazsanız çabucak kırılır arkadaşlar, haberiniz olsun. O kadar güçlü şeyler değil yani, ayı var orada. <laughs> Yani o kadar güçlü arkadaşlar eşyalar değil ama bu eşyalar Minecraft'a gelse çok efsane olurdu. Gerçekten kışa özel o kadar şey getirdiniz, bari bunları da getirin ya. Bir tane bunu atalım. Baltayı attık, görmüş olduğunuz gibi çok değişik bir özelliği var galiba bunun, bakayım. <gasps> Bu ne? beş altı kalbimiz oldu. Bundan alabiliyoruz mu? Bu kurudu galiba. altı tane kalbimiz oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bunda da on üç bin dokuz yüz saniye verdi. İnanılmaz fazla. Ağaç hızlı şekilde toplayabilirsiniz. Baksanıza. Çok hızlı şekilde ağaç toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da kırabiliyor muyuz? Evet, bunlar da hızlı kırılıyor. Yani kazmanız vesaire de olsa şöyle yapabilirsiniz. İlk önce bunu kullanın, sonrasında normal kazmaya geçin. Aa, olabilir. Bir dakika. Give, give at p diamond alt tire pickaxe. Şimdi benim aklıma şöyle bir şey geldi. Bunu kullandınız ya. Buradaki görmüş olduğunuz şeyleri de kullanabilirsiniz. Tamam tamam. Evet, buradaki arkadaşlar ben mantığı anladım. Şimdi bu görmüş olduğunuz eşyaları sürekli kullanmıyorsunuz. Sürekli neden kullanmıyorsunuz? Çünkü bu eşyaların özellikleri var. Bunları bir şeyi kırmak için kullanacaksınız. Yani mesela diyelim ki Obsidyen toplayacaksınız. Kazmanızı bir kere kullanıyorsunuz. dört bin saniye boyunca arkadaşlar obsidyen toplayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde bakın, enchantsız bir kazmayla bu kadar hızlı kırıyorum. Enchant'ımızı bastık. Hemen arkadaşlar ben obsidyenleri tekrardan deneyeceğim. Bakın çok hızlı şekilde obsidyenleri kırabiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel. Yani bunun mantığı böyleymiş. Benim gibi hızlı şekilde eşyaları kullanmayın arkadaşlar. Yani elmas kazmanızı kullanın veyahut da demir kazmanızı kullanın. Daha da hızlı ve verimli şekilde bu eşyaları kullanabilirsiniz. Gerçekten mükemmel. Bunun ekstradan bir şey var mı? Böyle sağ tıklayınca falan bir şey olmuyor galiba, değil mi? Yani bunlar soyulmuş zaten. Soyulmamış yok mu? Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim. Mesela diyelim ki ben ağacı kırdım. Aşağıdan kırdım. Aşağıdan kırdığım zaman hepsi bir anda gidecek mi? Onu da deneyelim bir. Yani çok değişik bir kazmamız var. Evet, olmuyormuş artık. Yani olmuyormuş. Bunu bunu şey yapalım. Kazmamız var dedim değil mi ben? Abi kazma dedim ya. Yok, balta balta arkadaşlar. Kazma falan değil. Şimdi arkadaşlar hemen başka bir eşyamıza geçelim. Bir tane altın çapa. Üzerine buz esansı atıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi buzdan çapamız ortaya çıktı. Hemen arkadaşlar bir yemek yiyelim. Koşamıyorum. Hız efekti var ya, çok acıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir yerde açık bir alan vardı. Hatta ben burayı bir açayım arkadaşlar. Baksanıza karları nasıl kırıyor. Bayağı iyi yani, hızlı bir şekilde böyle maden vesaire yapabilirsiniz. Yani sizin yararınıza olur. Bunları böyle esans için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bunun özelliği neymiş? Oh, bu ne? Abi süper bir şey. Arkadaşlar çok efsane bir eşyamız oldu. Bunu tekrardan size göstereceğim. Şimdi küreyi bir deneyelim. Küreyi atalım arkadaşlar. Altın küreyi attık. Üzerine buzdan bir esans atıyoruz ve buzlu esanslı küreğimiz oldu. Bu ne, ne olacak şimdi? Ne yapıyor bu? Kıralım bir, bir dakika. Ne? Kır, patlatıyor mu? Aa, ipeksi dokunuş. Arkadaşlar. Huu! Şuna bakın. Bu ne böyle? Çok efsane değil mi? Gerçekten mükemmel. Harbiden çok efsane bir özellik arkadaşlar. Yani bunu arkadaşlarınızı trollemek için bile kullanabilirsiniz. Şimdi ben hemen bir tane tarla yapacağım. Bu tarlanın büyüklüğü ne kadar tam göremedik arkadaşlar. Kaça kaç yapıyor? Çünkü ufak bir alan yaptım galiba ben. Şimdi arkadaşlar tam ortadan birazcık daha burayı büyüteceğiz. Büyüttüğümde tam ortası oldu mu? Oldu gibi. Oldu gibi. Neyse tamam. Şurayı da şöyle yapalım. Şimdi ben bu çapayı kullanacağım. Çapayı buraya sağ tık yaptığımda bu kadarlık bir alanı tarlaya çeviriyor. Ortasına su bırakıyor arkadaşlar. Otomatik tarla yapma çapası olarak da kullanabilirsiniz. Bize görmüş olduğunuz gibi kemik tozu verdi ve burada da vermiş. Tamam. Bir tane patates ekiyorsunuz. Bunu büyütüyorsunuz. Topluyorsunuz. Sonrasında tekrardan ekiyorsunuz. Bunun özelliği bu. Yani otomatik olarak tek tıkla arkadaşlar tarla yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok efsane bir özellik. Yani bunu çok sevdim. Mükemmel bir özelliği varmış arkadaşlar. Mesela diyelim ki biz madendeyiz, tamam mı? Şuradan bir aşağıya doğru bir ineyim. Aşağıya doğru inelim de bizim altın kazmamız yok. Hemen arkadaşlar kendimize bir tane altın kazma alalım. Arkadaşlar altın kazmamızı aldım. Bir tane esans atıyorum üzerine. Şöyle esansımızı atalım. Şimdi şöyle bir şey. Mesela diyelim ki ben aşağıya indim. Tamam mı? Madendeyiz. Tabii ki karanlık olacak. Benim diğer elimde tutmam lazım ama e, nasıl bir şey yapabiliriz? Buradan bir aşağı inelim. Merhaba merhaba dur. Kılıç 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 kılıç. Dur. Heh, tamam. Don orada bakayım. Akıllı ol. Vallahi var ya mahvederim seni ha. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deniyoruz. Buradan Bir tane şunu denedik, tamam mı? Acele verdi. Sonrasında hızlı bir şekilde. Abi şuraya bakar mısınız? Çok efsane. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur gelme. Don bakayım orada. Tamam. Öldü, öldü. Güzel güzel. Öldürdük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız? Baksanıza. Normal kazmayla çok efsane şekilde maden yapabilirsiniz. Abi çok hızlı. Direkt kırıyorsunuz. Çok hızlı koşuyorsunuz da. Şöyle yapsam. Uhuhu, şuna bakın. Abi yemin ederim var ya çok güzel bir şeymiş bu. Gerçekten yapan kişi efsane yapmış. Şuraya baksanıza, çok hızlı şekilde maden yapabiliyorum. Abi mükemmel. Gerçekten mükemmel. Yani inanılmaz ya. Çok hızlı şekilde elmas bulabilirsiniz bu şekilde. Bak abi kalbim çok temiz. Çok hızlı şekilde elmas bulabilirsiniz dedim. Direkt <laughs> elmas buldum. Şuna baksanıza. Çok iyi ya. Arkadaşlar yani bu datapack'i kesinlikle kurun. Gerçekten mükemmel özelliğiniz olur. Şunu kırdınız, tamam mı? Sonrasında ta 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 ta. Çok hızlı şekilde elmas bulabiliyorsunuz dediğim gibi. Bayağı iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. Gerçekten güzel bir eşya tanıtımı oldu. Yani ben hayatımda bu tarz bir eşya tanıtımı yapmadım. İyi ki yapmışım. <laughs> Yani bu şeyi gördükten sonra baksanıza, rahatlatıcı video. Oley! Şuna bakın, lav şeyi falan buldum. Denizi falan buldum. Yani bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla bu tarz Minecraft'ın bilinmeyen eşyaları için arkadaşlar videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.